4. ayda da protokolü yapıldı. 4. aydan bugüne kadar bu daire bu parayı kullanamadı. Yani biz bunu yoğun bakım ünitesi yapılması için aktarmıştık o zaman. Ancak daha sonra dendi ki biz yoğun bakım ünitesini başka kaynaklardan yaptık. Cihaz alımına dönüştürelim bunu dediler. Kasım ayında Durağan Devlet Hastanesi kaymakam aracılığıyla İl Özel İdaresi'ne gönderdi bu yazıyı.
Evet.
İl Genel Sekreteri ne hikmetse bu yazıyı Kasım ayından bugüne kadar daireye sevk etmemiştir. Kasıt mı vardır, ne vardır anlamadım. Bu daireden gelen yazı nereye gitmiştir? Bunun sorulmasını, araştırılmasını talep ediyorum. Yani biz bunu önergeyle istemek zorunda niye kalıyoruz? Dairenin yazısı İl Özel İdaresi'nden meclise neden sevk edilmedi? Bu yazının araştırılmasını talep ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederim. Buyurun Veysel Bey.
Sayın Başkan, ilgili gündem maddesinin Plan ve Bütçe Komisyonu'na havalesini talep ediyorum.
İlgili gündem maddesinin, buyurun.
Şimdi bir saniye. Bu maddeyle ilgili Sayın Meclis Üyeleri ben anlayamadım. Mesut Bey'in dediği farklı bir şey, Veysel Bey'in dediği farklı bir şey. Şimdi paranın
Şimdi Abdullah Bey.
Mesut'un dediği önerge olarak gündeme alınması lazım. Mesut'un dediğini.
Evet, sözlü önerge olarak gündeme alınmasını talep ederiz.
Araştırılması öyle.
Ama şöyle bir şey.
Ya buradan gelen dairenin yazısı neden sümen altı yapıldı? Meclise neden havale edilmedi?
Ya sözlü önerge veriyor.
O zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Bunu Plan Bütçe Komisyonu'na havale edelim.
Hı.
Daha sonra yarın sözlü önergeyi verirsin sen. Yarın sözlü önerge olarak ver. Bu konu niye bu kadar oyalandığını, ertelendiğini. Şimdi hem bu acil çok geç kalmış, yarın çıkmak zorunda ihalesi yapılabilmek için. Hem de önergeyi verirsek iş çok sarpa. Yarın önergeyi biz Sayın Başkanım, konu ilgili gündem maddesi Plan ve Bütçe Komisyonu'na havalesini talep ediyorum.
Okunan gündem maddesinin Plan ve Bütçe Komisyonu'na havalesini kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir.
Bir de biz oyalamayalım yani. Şey yok. Yarın verirsin şeyi. Önergeyi. Başkanım devam edelim.
Evet.
Bak
Sinop ili Boyabat
geldi.
Gerze.
Sinop ili Gerze ilçesine bağlı Tepealtı köyünün Gerze ilçesinden ayrılarak Sinop merkez ilçeye bağlanması talebi.
Türkiye Cumhuriyeti Sinop Vali İl İdare Kurulu Müdürlüğü. İlimiz Gerze ilçesine bağlı Tepealtı köyünün bu ilçeden ayrılarak Sinop merkez ilçeye bağlanması talebiyle ilgili olarak sınır anlaşmazlığı, mülki ayrılma ve birleşme ile köy kurulması ve kaldırılması hakkında yönetmelik hükümleri çerçevesinde tanzim edilen dosya ve bu hususta İl İdare Kurulu'nca verilen 31.12.2014 tarih ve 147 sayılı karar ilişikte sunulmuştur.
Anılan yönetmeliğin 29. maddesi gereğince konunun İl Genel Meclisi'nde görüşülerek karar verilmesini ve karardan bir örneğinin valiliğimize gönderilmesini teminini rica ederim. Ali Yılmaz, Vali adına Vali Yardımcısı.
Okunan gündem maddesi hakkında söz almak isteyen buyurun Veysel Bey.
Sayın Başkanım, ilgili gündem maddesinin bir dahaki aya ertelenmesini talep ediyorum.
Okunan gündem maddesinin Şubat, Ocak, Mart ayında görüşülmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Evet.
Sinop ili Gerze ilçesine bağlı Altınyayla köyünün Gerze ilçesinden ayrılarak Sinop Merkez ilçeye bağlanması talebi.
Gerzeliler ne oldu?
Gerzeliler
Sinop'a geçiyor.
Allah Allah.
Tabii vilayete.
Türkiye Cumhuriyeti Sinop Valiliği İl İdare Kurulu. İlimiz Gerze ilçesine bağlı Altunyayla köyünün bu ilçeden ayrılarak Sinop Merkez ilçeye bağlanması talebiyle ilgili olarak sınır anlaşmazlığı, mülki ayrılma ve birleşme ile köy kurulması ve kaldırılması hakkında yönetmelik hükümleri çerçevesinde tanzim edilen dosya ve bunu hususta İl İdare Kurulunca verilen 30.12.2014 tarih ve 148 sayılı karar ilişikte sunulmuştur.
Nerede oynayacak
Anılan yönetmeliğin 29. maddesi gereğince konunun İl Genel Meclisi'nde görüşülerek karar verilmesini ve karardan bir örneğinin valiliğimize gönderilmesini teminini rica ederim. Ali Yılmaz, Vali adına Vali Yardımcısı.
Vallahi yakın oldu, ben kaçırmazdım.
Okunan gündem maddesi hakkında söz almak isteyen buyurun Veysel Bey.
Sayın Başkanım, bu maddenin de önümüzdeki ay ertelenmesini talep ediyorum.
Ben söz istiyorum.
Buyurun.
Bu konuda Gerze Meclis üyelerinin bir açıklama yapmasını öneriyorum.
Şimdi Sayın Başkan, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, sizleri saygıyla selamlıyorum. Şimdi bu üç tane köyümüz var burada. Altınyayla, bir de Tepealtı Türkmen Köyü. Bunlar Sinop'un köylerinin içinde kaldığı için Sinop'u geçmeyi tercih ettiler. Yani yolun bu Çakıldak tarafında sağda işte kalıyorlar. Şimdi Sinop'un köylerinin içinde kaldıkları için Sinop'a geçmeyi istediler. Buna kendileri referandum yaptılar.
Yani ulaşım fiziki şartlardan dolayı.
Şart, tabii şart olmuyor. Sinop'un köylerine uygun. Yani Sinop'a uygun olarak.
Aynı bağlantı var.
Aynı bağlantı, aynı güzergahta olduğu için bunun için talep ettiler. Biz de bakacağız. Birden bir bakalım, inceleyelim. Birden de almak demeyeceğiz. Tabii ki incele buna göre.
Ahmet Bey, bu yeni encümenci rencide etmiyor mu yani?
Yok.
Orada
Yükünü hafifletiyor.
bir hafızam beni yanıltmıyorsa Türkmen Sinop'a geçti.
Geçen sene yok reddetti. Bakanlık 2-3 köy birleşirse geçer demiş. Öyle.
Türkmen Sinop'a geçti. İl Genel Meclisi'nden de onay yedi. Ankara'ya dosya gittiği zaman diğer köyler Gerze, iki köy Gerze hattında kaldığı için Türkmen'in geçişi onaylanmadıydı. Şimdi benim anlamak istediğim, Türkmen'in aldığı kararı bu iki köyde destek vererek harita düzgün bir şekilde mi onaylanacak?
Evet, evet. Evet, doğrudur. Evet, evet öyle istediler onlar. Biz de ilk önce bakacağız. Birden de
Sizin kanaatiniz ne?
Vallahi ben bir inceleyeceğim, soracağım. Sağa sola eğer bize faydası zarar neyse ona göre ben karar veririm.
He.
Faydası varsa vermeyiz ama illa araştırma yapacağım.
Yani şey yapmadan ön araştırma yapacak.
Bu dosya niye buraya geldi? Sizin haberiniz yok muydu Ahmet Bey?
Var benim de referandum yapmışlar.
<laughs> Sizden habersiz mi yapmışlar oylamasını?
Dosyamı da ha.
Abdullah Bey, Ahmet abi de söz ihaleye verecek. Şimdi Erfelek de bu işe talip olabilir, Boyabat da talip olabilir, Sinop'ta.
Ha.
Şimdi <laughs> Boyabat'a da sınıra yakın.
Zaman zaman bazı
<laughs> Yani bizden tarafı uzak. Ne yazık ki bu ihaleye katılamıyoruz.
Siz kaybetti. Siz kaybetti burada ya.
Kato parasını kim verirse
Ha.
Abdullah Bey, siz bölgeyi bilirsiniz. Şu anda aslında hiç Gerze'yle bağlantısı olmayan bir yer.
Erfelek Sinop.
Tamamen merkeze, ya merkeze geçmesi ya Erfelek'e geçmesi.
Bir Erfelek.
Ahmet Bey'in bu kadar rahat olmasını anlamadım.
Yok ben ne yapayım ya?
Ben bölgeden bir sıkıntı.
Vatandaş.
Abi bir şey var bu işte. Biz de dedik. Adam nerede oynuyor ya.
Şimdi Abdullah Bey şimdi vatandaş istiyor. Referandum yapmışlar, çoğu vermiş. Ben ne yapayım?
Şimdi ben, Sayın Başkanım, ben bir söz talep ediyorum.
Buyurun.
Sayın Başkanım, değerli meclis üyeleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sayın Batur, Ahmet Bey'in haberi yok mu falan gibi bir şey yaptılar. Biz de aynı şeyi yaşadık durumu. Bizim ilçede de bir köyün referandumu yapıldı.
Gence.
Gence ama nasıl yapıldı? İmza toplandı milletten. Büyük bir fabrika geliyor diye toplandı. İmza.
Ha.
Ardından referandum şey alındı. İmzalar bu amaçla toplandı. Bizim de haberimiz var ama sonu böyle dönüştü üst yazıyla. Ahmet'in de belki Ahmet Bey'in oraya da yağ fabrikası falan böyle geliyor. Öyle toplanmış olabilir yani. Değil mi? Sonuç böyle olur. Bu konuyu hangi amaçla toplandığını bir araştırsın yani.
Şimdi başkanım bizim Veysel Bey, bizim Çatalzeytin'le ilgili sınırda olduğu için böyle bir kandırma var belediye başkanının da.
Muhtarlar şimdi çok uyanık. Yani hedefe gitmek için her yolu deniyorlar.
Fakat ben eğer bu iş iyi bir değerlendirme yaparsak Kastamonu Meclisi de geçen ay Çatalzeytin, bizim Gencek Köyü'nün Çatalzeytin'e katılmasını kabul etmiş. Ben de onlara jest yapalım diyorum.
Oy
Çatalzeytin'e verelim. Ama Çatalzeytin'de Türkeli ilçesine katalım diyorum. Komple.
köy olarak bağlansın. Olur mu acaba ya?
Sinop sınırları. Zaten sınır orada yakın. Yani önce onlara verelim, sonra hepsini bir alalım diyor.
Köy olarak.
Buna da uyanık bir şey belki ya. Bir al bir ver. Ya benim
Berdel mi yapacağız?
Ne verelim ne alalım değil mi?
Berdel mi yapacağız?
Yok. Sayın Başkanım biz ne verelim ne alalım.
Evet, berdel gibi. <laughs> Traksiyonda olmasın.
Evet.
Gündeme